Esselamu Aleyküm kıymetli kardeşlerim. Mühim bir uyarı. Sizlere iki tane alçağı ifşa edeceğim. Bu alçaklardan bir tanesiyle alakalı evvelden video çekmiştik. Ramazan Cihat Başpınar diye. Bir tane alçak da var, Remzi Özgen. Şimdi Remzi Özgen başlığını da koyduk biz videoya, bilerek görün diye. Bu sahtekar Remzi Özgen isminde sahtekar insanlardan adımıza para istiyor. Kesinlikle bu sahtekarın, bu şerefsizin bizimle bir alakası yoktur. Bu bir alçaktır, bu bir şerefsizdir, haysiyetsizdir. Bu adam Remzi Özgen isminde adam. Namussuz bir adamdır. Kesinlikle itibar etmeyin, inanmayın ve adımızı kullanarak sizi kandırmasına müsaade etmeyin. Kesinlikle bizim ne yardımcımızdır, ne muhasebecimizdir, ne bir şey, hiçbir şeyimiz değildir. Allah dünyada da ahirette de böyle şeytanlardan bizi uzak etsin. Şeytanın kölesi olmuş bir efendim ahmaktır. O yüzden sakın bu Remzi Özgen isminde adama itibar etmeyin, inanmayın. Buradan uyarıyoruz. Ramazan Cihat Başpınar için söyledik. O da bir şerefsiz. Bu da bir başka şerefsiz. Bu ikisi için inşallah ikaz ediyoruz sevgili kardeşler. Lütfen kandırılmayın.